F-35'leri Türkiye alamayınca, yani buraya şuradan geldik, yeni bir uçak alma. Bu geçiş dönemini bir uçakla, bir uçak tipiyle değerlendirmek durumunda kaldı. Bu bir teknik zorunluluk, bir savunma zorunluluğu, bir stratejik zorunluluk halinde karşımıza çıktı. Evet, Türkiye kendi 5. nesil uçağını da bir taraftan geliştirme çalışmalarını devam ettirmekte. Nedir bu uçak? Bizim KAAN projemiz var. Çok önemli ve çok değerli bir proje. Bu proje çerçevesinde belli bir yol alındı. KAAN uçuş gerçekleştirdi. Bir takım sistem entegrasyonları, uçağın geliştirilme çalışmaları devam etmekte. Fakat hepimizin bildiği gibi en önemli sorunlardan biri bir 5. nesil uçakta kullanılacak olan motorun temini. Bu konuda Türkiye çeşitli arayışlarda bir süre boyunca Amerika Birleşik Devletleri'nden alınacak olan motorlarla bu uçağın uçması veya faaliyette bulunması öngörülmekte. Ama daha sonra özellikle 5. nesil niteliklerine doğru ilerlerken bu uçağın Türkiye'nin yerli motoruyla uçması ve faaliyetlerine devam etmesi gibi bir beklentimiz var. Umarım bu beklenti herhangi bir şekilde sekteye uğramaz. Şimdi hal böyle olunca Eurofighter uçağı arayışlar arasında, yani Türkiye Amerika Birleşik Devletleri'nden F-35'i alamadığına göre ne yapacaktı? Çin'den ve Rusya'dan uçak almak mümkün olmadığına göre, yani teknik olarak alınabilir mi? Evet, alınabilir ama Türkiye'nin bu büyük oranda NATO'ya veda etmesi anlamına gelirdi. Kabul etmek gerekir ki NATO sistemlerine bu uçakları entegre etmek mümkün olmayacaktı. Türkiye askeri tatbikatlarda şöyle bir düşünelim. F-16'lar, F-18'ler, F-35'lerin olduğu bir tatbikatta bir taraftan bir Rus uçağını piste getirip koyduğunda veya bir Çin uçağını koyduğunda bu hakikaten çok garip bir durum oluşturur. Nitekim buraya gidilmedi. Yani bu gerçekçi de olmazdı. Şimdi mesela Sayın Devlet Bahçeli, MHP Genel Başkanı ve başka bazı isimler, efendim Türkiye Batı'da hayal kırıklığına uğruyor. Bu nedenle Rusya ile Çin'le işbirliğine gitmeli gibi bir takım öneriler de getiriyor biliyorsunuz. Bu önerilere katılanların sayısı az değil ülkemizde. Ve Sayın Devlet Bahçeli'nin bu eleştirilerinin bir kısmını ben de haklı buluyorum Batı'ya dönük, ama gerçekçi olmak gerekirse, yani reel politik çerçevesinde bakınca Türkiye'nin yani NATO sistemleri dışında bir jet uçağını alması, savaş uçağını almasını ben pek mümkün görmüyorum. Nitekim bu bugünün sadece bir konusu olmayacaktır. 2030'lu yıllardan itibaren Türkiye bu uçakları kullanmaya devam edeceği için bir gelecek vizyonunun nihayetinde bu kararlar verilmektedir. Alternatif uçaklar var mıydı? Vardı. Mesela İsveç'in Gripen, Saab Gripen uçağı bu seçeneklerden biriydi. Fransızların Dassault tarafından üretilen Rafale uçakları seçeneklerden biriydi ama çok zor ihtimalle, özellikle Rafale için söylüyorum. Şimdi Rafale de çok önemli ve yüksek teknolojilere sahip olan, sahada rüştünü ispatlamış olan, yüksek kapasiteli, çok hız açısından da diğer teknik özellikler açısından da beklentileri karşılayabilecek bir uçak. Fakat daha kapalı bir sistem, daha fazla Fransa'ya bağlı olmak, Dassault adeta hani ne diyorsa onu yapmak gibi bir durum söz konusu olacaktı. Ve Türkiye ile Fransa arasındaki ilişkilerin inişli çıkışlı grafiği ve siyaseten stratejik olarak da iki ülkenin çok uzaklaşmaları birbirlerinden ve hatta rekabet haline girmeleri, birçok cephede böyle bir sert açıklamaların karşı karşıya gelmesi iki taraf bakımından da birbirlerine bir güvensizlik ortamı oluşturdu. Bir başka faktör de Fransa'nın bu uçakları Yunanistan'a satmış olmasıdır. Yunanistan bu uçakların ana kullanıcılarından biri durumunda. Hal böyle olunca Türkiye Rafale almak isteseydi bile, ki zor bir ihtimaldi, Yunanistan'ın büyük bir itirazı olacaktı. Fransa da zaten biz bu uçakları Yunanistan'a sattık, o nedenle Türkiye'de satmamız zor olabilir diye bakacaktı. Böyle de bir durum var. Yani politik olarak çok uygun değildi Türkiye-Fransa arasındaki gerilimler nedeniyle. Bir de bir teknoloji transferi eğer Türkiye yapmak isteseydi, ki Türkiye bunu çok istiyor, bu uçakla yapmak isteyecektir, yapmaya çalışacaktır Eurofighter Typhoon'la. Ama Fransa Türkiye'ye herhangi bir teknolojik transfere burada bence yanaşmaz. Çünkü çok uzunca bir süredir özellikle Ermeni karar tasarısının Fransa parlamentosundan geçmesinden günümüze kadar olan süreçte Türkiye Fransa'dan ciddi bir savunma sistemi almadı. Bunu da hatırlatalım. Yani ilişkilerdeki siyasi uzaklaşmanın ve bozulmanın nedenlerinden biri de budur, bu konudur. Gripen'in uçağına Saab'ın Gripen uçağına baktığımızda tek motorlu bir uçak. Türkiye çift motorlu, daha büyük ve daha yüksek taşıma kapasitesine sahip olan, mühimmat entegrasyonu konusunda daha çok işine yarayabilecek bir uçak arayışındaydı. Belli noktalarda hafif taarruz ve buna benzer bir takım teknik özelliklere sahip ve önemli bir uçak olmasına rağmen Gripen tercih edilmedi ama düşünülmüştü. Bir de uluslararası ihracat pazarlarında çok dar bir coğrafyada kullanılan, yani çok alıcısı ve müşterisi de olmayan bir uçak nihayetinde. Dolayısıyla Türkiye bu 2030-35'li yıllara kadar geçecek olan geçiş dönemini kazasız belasız tabiri caizse atlatabilmek için daha çok işine yarayabilecek, daha fazla güven duyabileceği bir uçak arayışına girdi. Üstelik bizim yakın coğrafyamıza baktığımızda ülkelerin hangi uçakları olduğunu değerlendirdiğimizde bu yakın coğrafyamızda bir kere Yunanistan'a bakalım. Yunanistan'ın Mirage'ları var, Rafale'leri var, Fransa'dan aldığı Phantom'ları var, artık çok eskimiş olmakla birlikte. Orta Doğu'nun önemli ülkelerinden yine İsrail, yani hava gücü olarak bakacak olursak İsrail'in elinde çok kuvvetli uçaklar var. F-15'ler var, Eagle'lar, Kartal'lar var, çift motorlu. F-16'ları var yine İsrail'in ve aynı şekilde F-35'leri var. Yani az önce söylediğim gibi dolayısıyla Türkiye burada riskleri, tehditleri bugünü, orta ve uzun vadede geleceği de düşünerek hareket etmek durumunda olan bir ülke. Bakın İran ile İsrail arasındaki çatışmanın mesela boyutlarına baktığımızda hava gücünün ve tabii füze sistemlerinin, füze savunma sistemlerinin ne kadar önemli olduğunu gördük. Ve hiç böyle bir şey olmaz diye düşünülen bir ortamda Rusya-Ukrayna savaşı çıktı. Bu savaşta da hava hakimiyetine sahip olmanın ve tabii İHA SİHA'lar da devreye girdiler sonra ama ne kadar önemli olduğunu gördük. Dolayısıyla Türkiye bölgesindeki riskleri iyi analiz etmek, tehlikeleri iyi değerlendirmek durumunda. Üstelik sadece yakın coğrafyasıyla değil, Türkiye orta vadede ve uzun vadede daha bölgesel iddiaları olan bir ülke görünümünde. Nitekim hatırlayacak olursanız Türkiye'nin gemilerini, uçaklarını, efendim bir takım silah sistemlerini ta Libya'ya kadar göndermek durumunda olduğu bir süreç olmuştu. Oradaki iç çatışmalara müdahil olurken bunun yanı sıra bir tarafta Somali, diğer tarafta Afganistan'a kadar uzanan bir coğrafyada Türkiye bir iddia ortaya koyuyor, etkili olmaya çalışıyor. Uluslararası sorunlarda da bir fikir, bir söz sahibi olmaya çalışıyor. Bunu yaparken de bir güç çarpanı, güç ortaya koymak gerekebilir. Bazı dönemlerde o bakımdan tanker uçak seçimi ki bugünlerde konuşulan konulardan biri, bir uçak gemisi, gerçek bir uçak gemisi inşası söz konusu TCG Anadolu'nun ötesinde. Dolayısıyla biraz uçak ihtiyacını da bu gelişmelere ben paralel olarak yürüdüğünü tahmin ediyorum. Eurofighter Typhoon'un seçilmesindeki ana faktörlerden biri de tabii Birleşik Krallık. Türkiye'ye uzun yıllardır yakın olan bir ülkedir Birleşik Krallık, Londra ve Avrupa Birliği içinde de Avrupa Birliği dışında da AB dışına çıktığı zaman da hep Türkiye'nin kabul etmek gerekir ki istek ve beklentilerine, Türkiye'nin çıkarlarına, Türkiye ile ortaklık özelliklerine, konularına dikkat eden ve bu konuda da yapıcı bir tutum ortaya koyan bir ülke oldu büyük oranda. O bakımdan tabii ki bir uçağın satılması demek İngiliz ekonomisi, Birleşik Krallık ekonomisi bakımından da çok önemli. Nitekim Keir Starmer, Başbakan İngiltere Birleşik Krallık Başbakanı Türkiye'ye geldiğinde bu anlaşmanın boyutunu 8 milyar sterlin olarak açıkladı ve 20 bin kişiye de istihdam garantisi oluşacağını ifade etti. Bu tabii çok önemli bir şey bir ülke için. Ve burada bu da bize gösteriyor ki her ülke ve her taraf bu Eurofighter alımını veya satımını kendi iç politika dengeleri bakımından da kendi kamuoylarına bir şekilde bir başarı hikayesi olarak ortaya koyacaktır. Nitekim İngilizler bunu yaptılar. İşte Starmer pistte bir video çekti. Böyle bir o videoda da kısaca bunları anlattı.
Aslında 20 uçaklık bu paketin 5.4 milyar sterlinlik bir faturasının olduğu, ölçeğinin olduğunu biliyoruz. Fakat bu 8 milyar nereden çıktı diye düşünülür. Nitekim tartışıldı. Yani niye bu kadar pahalı, niye bu kadar çok diye. Bu tür paketler birkaç türlü değerlendirildiği için, yani sadece uçağın bir birim maliyeti değil de teknik, eğitim, bakım, parça tedarikleri ve bütün bunların ekosistem olarak bir takım ürünlerin Türkiye'ye transfer edilmesi de dahil olmak üzere genel anlamda paketin içeriğine baktığımızda maddelerine, ki bu maddeler tam olarak henüz açıklanmış da değil, 8 milyar sterlini ancak böyle ulaşabileceği, ki 10 milyar doların üzerinde böyle ulaşabileceği tahmin ediliyor, değerlendiriliyor. Bir kere böyle bir durum var. Türkiye iç politikası açısından bakıldığında, Türkiye kamuoyu olarak bakıldığında da Cumhurbaşkanı Erdoğan ve işte Türkiye'de ilgili olan bu konunun muhatapları da işte bakın biz de bir yeni ve modern uçağı filomuza katıyoruz. Türk Hava Kuvvetleri'nin güvenlik açısından, Türkiye'nin güvenlik açısından bir zafiyeti olmayacaktır. Bu adımı da attık. Avrupalı müttefiklerimiz de Türkiye'ye olumlu baktılar yorumu yapacaktır. Dolayısıyla ülkelerin böyle bir iletişim yaklaşımları olur. Şimdi Eurofighter seçiminde Birleşik Krallığın tutumu olumlu demiştim. Öteden beri Türkiye'ye can atıyorlardı yani bu işin olabilmesi için. Almanya biraz bu konuda isteksizdi. Bunun sebeplerini de anlattım. Birçok nedeni var. Türkiye-Almanya ilişkileri biraz inişli çıkışlı ama Almanlar da şunu gördüler. Yani bu uçakların artık satılması da lazım. Çünkü 2017'den beri mesela İngiltere ilk defa siparişi almış oldu. Bu uçakları kime satacaklar? Kendi ülkelerindeki mühendislerin ve işçilerin de iş bulması önemli bir parametre olduğuna göre kendi ekonomilerini döndürme anlamında bu işin bir tarafı. Yani Almanların itirazını çekmesindeki faktörlerden biri budur. Diğeri, bakın Avrupa'nın giderek daraldığı, etki alanının küçüldüğü, güçsüzleştiği ve uluslararası meydan okumalar karşısında hep geri adım atmak durumunda kaldığı bir dönemi yaşıyoruz. Dolayısıyla Almanlar bu durumdan rahatsızlar. Hatta nitekim yaklaşık 400 milyar dolar euroya yakın bir yeni savunma paketi üzerinde çalışıyorlar. Rusya-Ukrayna